Ben seni kurak toprakların yağmuru olan hasreti gibi sevdim. Ben seni Ankara'nın ayazı gibi soğuk geçen gecelerde sevdim. Ben seni tam vakti doğan güneşin aydınlığında sevdim. Nasıl sevdim diye sorma. Ben seni çok ama çok çok sevdim. Özlemeyi özledim senin olmadığın zamanlarda. Hasretine hasret kaldım senin yokluğunda. Çok bekledim seni. Lambası yanmayan o dar sokaklarda nasıl sevdim diye sorma. Ben seni kör karanlıklarda sevdim. Her sabah pencereye konan kuşlara anlattım seni. Gözümden damlayan yaşlara döktüm içimi. Dağlara, taşlara, önüme gelene anlattım derdimi. Nasıl sevdim diye sorma. Ben seni deli gibi sevdim. Ben seni bir bülbülün güle olan sevdası gibi sevdim. Ben seni beni sevebilme ihtimalindeki ihtimali bile sevdim. Bana nasıl sevdin diye sorma. Ben seni nasıl sevdim bilmiyor musun? Dinle.
Ben seni kavrulmuş bir sıcağın ortasında, trafik lambalarında su satan bir çocuğun yüreğindeki umut kadar seviyorum. Ben seni soğuk kış aylarında sabahın köründe avazı çıktığı kadar bağıran simitçi bir çocuğun gözlerindeki umut kadar seviyorum. Ve ben seni dilenci bir kadının kucağında hiçbir şeyden habersiz uyuyan bir bebeğin meleklerle olan gülüşü kadar seviyorum. Ben seni Ahmet Kaya'nın ülkesini çok sevdiği kadar çok seviyorum, çok seviyorum.